Bizim burada toplanma amacımız ilk başta arkadaşların da bildiği üzere, bilmeyenler de var. Gümüş Pedal Bisiklet Grubu adı altında yeni bir bisiklet grubu oluşturduk. Gümüşhane'de bu ilk bir grup oldu. Amacımız, bu insanların bir araya gelme amacı ilk başta insan, doğa, spor sevgisi. Yani e, tabii bunun devamındaki süreç içerisinde yeni genç arkadaşlar kazanma, sporu sevdirme, doğayı sevdirme amacıyla yola çıktık. Burada çekirdek kadromuz arkadaşlar, buradaki arkadaşlarımızla beraber yola çıktığımızda düşüncemiz yani ortak bir düşünceydi tabii. İlk hepimizin ortak noktası bisiklet olduğu için bisiklet sporunda bir araya geldik. Bu spor bizi bir araya kenetledi. Yeni arkadaşlara ulaşmak için çaba sarf etmeye başladık. Bunun sonucunda da görüldüğü gibi genç arkadaşları kazanmayı başardık. Amacımız doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bugünkü toplanma amacımız görüldüğü gibi ağaç dikme etkinliği oldu. Orman müdürümüze buradan teşekkür ediyoruz. Bize sağladığı imkanlardan dolayı. Yaklaşık bir iki yüz, bildiğim kadarıyla iki yüz üç yüz kadar fidan getirildi buraya. Arkadaşlarla bunların dikimini gerçekleştiriyoruz şu anda. İnşallah bunun devamında grubun daha da çoğalmasını ümit ediyoruz. Gençlerin buna katkı sağlamasını ümit ediyoruz. Tabii buradan e, Gümüşhane'nin önde gelenlerine, büyüklerimize de seslenmiş olalım. Gençlere destek olsunlar. Eğer becerebiliyorlarsa kendileri de böyle oluşum, oluşumlar içerisinde yer alsınlar. Olamıyorlarsa da destek versinler, desteklerini esirgemesinler. Bilindiği gibi ülkemizin genç nüfusu yoğunlukta. Bu genç nüfusa sahip çıkmazsak ileride bunların nereye gideceği belli değil tabii. Eğer yetişkin, olgun insanlara spor yapan, sağlıklı, ruhsal, fiziksel bireylere, bireylere ulaşmak istiyorsak herkesin bir sorumluluk alması lazım. Bugün bu arkadaşlarımızla bu sorumluluk, kendi çabamızla bir sorumluluk bilinci oluşturduk. Elimizi taşın altına koyduk. İnşallah devamında daha büyük bir kitleye ulaşmayı hedefliyoruz. Buradan Gümüşhanelilere ve Gümüşhane'nin önde gelenlerine sesleniyoruz. Bize destek olsunlar. Gümüşhane'den takip etmek isteyen olurlarsa Facebook adresimiz de mevcut Gümüş Pedal olarak. Herkesi bu, bu gibi etkinliklere davet ediyoruz, bekliyoruz.
İlerleyen süreçte daha farklı etkinlikleriniz de olacak mı?
Ya bunun devamında e, şimdi e, tabii genç arkadaşlarımızın da katılımıyla daha büyük bir gruba ulaşabilirsek ilerleyen süreçte Gümüşhane için e, bir parkur oluşturmayı düşünüyoruz. Yani e, bu Limni Gölü turu olur. Benzeri bir tur parkur belirleyip her sene bunu etkinlik şeklinde, şenlik halinde devam ettireceğiz. Ağaç dikme şenliğimizi de her sene yeniden yenileyip devam edeceğiz.
Haftanın cumartesi veya pazar günleri haftada bir gün etkinlik yapıyoruz. Gümüş Pedal Facebook sayfasından bunu takip edebilirler merakları. Kısa parkurlarla, uzun parkurlarla bisiklet sevdalılarını bir araya getiriyoruz. Yani zaman içerisinde daha da geliştirmeyi düşünüyoruz.
Trafik haftasında e, bir etkinlik gerçekleştirmiş oldunuz.
Bu
Ne kadar bisiklet sürdünüz, kaç kişi katıldı bu etkinliğe ve trafik haftası ile ilgili düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
şimdi trafik haftasına da denk gelmiş oldu dediğiniz gibi. Yaklaşık bir on iki on üç tane bisikletli arkadaşımız, yaklaşık bir on civarında da bisikletsiz iştirak eden arkadaşımız oldu bu etkinliğe. Trafik haftası dolayısıyla buradan Gümüşhane'nin sürücülerine seslenmiş olalım. Bisikletli de trafikte bir unsurdur. Lütfen saygılı olsunlar, yol versinler, bir araç muamelesinde bulunsunlar. Trafikte sıkıştırmasınlar, tehlikeye düşürmesinler mümkün olduğunca. Buradan belediye başkanımıza da seslenelim. Spor için gençlere koşu yolu, yürüyüş yolu ve bisiklet yolu istiyoruz. Yani Gümüşhane'nin en büyük eksikliklerinden biri de bu. Yani üniversite ile hiç olmazsa şehir merkezi arasında bizim için bir bisiklet yolu, yaya yolu, yürüyüş yolu, koşu yolu, bu tarzda bir alan oluştururlarsa gençlerin de buradan faydalanacağını düşünüyoruz. Gümüşhane bakıldığında yani böyle bir bariz bir ihtiyaç mevcut. Gençlerin böyle vakit geçirebileceği, spor yapabileceği alanlar mevcut değil. Mümkün olduğu kadar yardımlarını bekliyoruz yani.
Olay Gazetesi'ne teşekkür ederim.
Buradan da tabii e, burada bulunan gazeteci arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
Olay Gazetesi.
Olay Gazetesi'nin muhabiri arkadaşlara da bize destek verdikleri için.
Olay Gazetesi.
Devamındaki etkinliklere de iştiraklarını bekliyoruz.
Trafikte farkındalık yaratan, bisiklet kullanımını arttıran, teşvik eden Gümüş Pedal grubuna.